Bismillahirrahmanirrahim. Fel Kur'anu kaliluhu ve kesiruhu şifaun. Kur'an'ın azı da çoğu da şifadır. Mesela Fatiha gibi insan nuska şeklinde yazıp üstüne taşıdığı zaman maddi ve manevi hastalıklara şifa olur. Nuska şeklinde yazdığı zaman diğer ayetler de aynen nuska şeklinde yazdığı zaman çocuklarına, kendilerine, ailelerine böyle yazıp üstüne taşıdığı zaman tabi bunu yazıp taşımak için de böyle tabi nalyon buna sarmak şarttır. İşte suyun üstüne okuyup hastalara verilmesi caizdir. Suyun üstüne, şekerin üstüne veyahut da tuzun üstüne okuyup hastalara verilmesi bir şifa kaynağıdır. Suyun içinde de kaynatıp onun suyunun hastalara verilmesi bir şifa kaynağı olur. Yalnız çiğneyip yutmak caiz değildir. İşte bunların hepsi de Cenab-ı Hak şifayı veriyor. Hepsi de bir şifa kaynağı olur. Dese ki yalnız Allah şifayı vermez de bunlar şifayı veriyorlar. Allah korusun o küfre, insan küfre girebilir. Fakat bunlar şifa kaynağıdır. Bunlar birer şifaya birer vesile olup Allah'tan şifayı beklemek şarttır. Böyle kalbimize geçirmek şarttır. Çiğneyip yutmak caiz değildir. Ama suyun içine koyup kaynatmak, suyunu içmek caizdir. Böyle bir şey kalbinize geçebilir. Acaba bunun karşılığında hediye verilmesi, alınması caiz midir, değil midir? Evet, alimlerimiz caiz kılmışlar. Hiçbir behis yoktur. Haram değildir. Nitekim Resul-i Ekrem Efendimiz zamanında aleyhissalatü vesselam bir kervansaray varmış ve o kervansarayı bir tarafa yolculuk yapmış. Köyden geçerlerken köyden müsaade istemişler. Köylüler orada durmalarını müsaade etmemişler. Bunlar dere kenarına gitmişler. Fakat onların padişahlarına bir hastalık musallat olmuş. Ne kadar doktora gitmişse de doktorda hiçbir şifayı alamamış. Fakat onların yanına göndermişler, demiştir ki acaba kim benim üstüme okur veyahut da suya okur da veyahut da herhangi bir şeye okup da ben Yiyip de şifayı bulayım. Yani okuyan var mıdır? Rak eden var mıdır? Onların içerilerine gönderirler ve oradaki adamlar, yolcular derler ki bir tanesi bizim içimizde vardır. Kendisine söyleyelim. Giderler kendilerine söylerler ve derler ki evet ben okuyacağım. O suyun üstüne okuyacağım, şekerin üstüne okuyacağım, tuzun üstüne okuyacağım, götürsünler, versinler. Yalnız ben hediyemi alacağım. Derler ki senin hediyen ne kadardır? O da der ki benim hediyem 30 koyundur. Evet, padişaha söylerler ve padişah kabul eder. 30 koyunu götürürler, verirler ve orada okur, tabi getirirler. O eşyaları getirirler, okunan eşyaları getirirler, padişaha verirler. Allah'ın izniyle şifayı bulur ve böylelikle münakaşa aralarına girer. Tabi bu hadise Hazreti Peygamber Efendimizin yanına aleyhisselam gider ve de bazıları derler ki helaldir, bazıları derler ki haramdır. Hazreti Peygamber Efendimiz aleyhisselatü vesselam bunu duyduğu zaman hemen derler ki koyunu getirmişsiniz yoksa getirmemişsiniz. Onlar da der ki biz koyunu getirdik. O zaman kesin, ilk önce getirin. Bir parçasını bana verin, ben yiyeyim, sonra siz yiyiniz. İşte bundan anlaşılır ki onun karşılığında verilen hediyeler de caizdir. Cenab-ı Hak bizi hak yoldan ayırmasın. Amin. El Fatiha.